Tamam.
Yapılmadı çünkü abi, yapılmamış şeyi tam dinletemem ki. Bu sadece ses.
Tamam yarın dinletiriz.
Evet, fullünü yarın dinletiriz. Açıyorum.
Aç bakayım.
<laughs> Hadi ben gidiyorum. Elraen, Elraen, Elraen. Cordi kelime saplar, derine sapla heyhat. Sense geride saklan, beynine takılı key-card. Derine kazılı şeytan, bir kere de acıma pays out. Deneme ürünü değil, numune gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'e yönetim alanı beyimin. Yalana kadar paydir, bana değil, bölene batar o seyrin. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Yeter.
Ölene kadar tutamayacaksın o fame'i.
Ne diyor lan?
Hayırdır?
Bir şey söyleyeceğim.
Kaçıyor.
Ölene kadar o fame'i tutmak istemiyorum <laughs> zaten yani o ayrı bir konu. Hiç tutma.
Ben toksiyim. Giriş nasıl abi?
Vay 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 vay.
Elraen, Elraen, Elraen. <laughs>
Güzel olmuş ama şeyi söyle adını. Sözlerini anlamadım.
Sözler bazı yerlerde, evet bazı yerlerde anlaşılmıyor hiç.
Evet.
Orası zaten o giriş gerisi normal.
Bunu şöyle yaparsın. Bana dinleteceğin zaman sözlerini yaz.
Siz rahat olun.
Ben önde açayım.
Atarım atarım. Bundan gerisi zaten normal. Sadece giriş böyle.
Bir daha dinlesene başını.
Aa kardeşim bu ne ya? <laughs> Açıyorum.
Hayırdır lan sana ya? Ram hayırdır.
He, amcık götü kalkmış lan bunun.
Ha götün kalktı lan senin.
Tamam açıyorum bir durun ya. Elraen, Elraen, Elraen.
Şey,
Cordi kelime saplar, derine sapla heyhat. Sense geride saklan, beynine takılı key-card. Derine kazılı şeytan, bir kere de acıma pays out. Deneme ürünü değil, numune gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'e yönetim alanı beyimin. Yalana kadar paydir, bana değil, bölene batar o seyrin. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Tamam gerisini dinledim.
Ha bak şimdi bu arada çok ayıp ya. Çok ayıp.
Abi ben toksiyim ama burada yapacak bir şey yok.
<laughs> Bir şeyler diyor
utanmaz herif.
Utanmıyorum.
ama güzel yapmış. Ama benimki var ya efsane olur, ben sana söyleyeyim.
Asıl küçük bir sürprizi var bunun içinde. Yarın dinlerken görürsün.
Allah Allah. Oğlum evet işte beni bir gaza getirdi, o yüzden istiyorum. Benim bunu yarın yayın sonunda dinlemem lazım. Ve de böyle etrafta yürümeye başlamam gerekiyor. Volta atıp böyle.
Sinirleneceksin, sinirleneceksin tamam.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aynen. Allah'tan sizin evin anahtarı bende var.
Sinirlendireceğim ben seni. Var mı?
Var.
Tamam üstten şeyi kapatırım ya, sıkıntı yok.
Oy oğlum bir şey söyleyeceğim. Cordyceps'i hırpalayıp bak Cordyceps'i hırpalayıp kendine diss şarkısını ona söyletmem yok mu? Ağlaya ağlaya.
<laughs> Klipte de ben dayak yiyorum böyle yerde.
Harika. Harika olur.
<laughs>
Elraen söylememiş bile. Cordi söylemiş. Özlerim abi. Sen gerçekten güzel olur bak, bir kısmını öyle bir şey yapabiliriz. Bak ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi sen bana diss atacaksın. Ben sana diss atacağım. Sonra birlikte bir şey yapalım.
Olur.
Birlikte mesela Mert'e sallayalım. <laughs>
Mert'i tokatlayalım.
Ha Mert'i tokatlayalım. Mert gelsin.
Disto Ayyaş Reis.
Ha o başkasına sallasın. Böyle kendi içimizde Diablo'nun mevzusu var ya, Masakka Diablo misal. Tam öyle değil de. Ya birbirimizle disleşelim yani. Konsepti olsun.
En sonunda ben kendime diss atarak <laughs> konuyu bitirelim.
Gayet güzel fikirdi abi. Sen Masaka'ya Masakka demeseydin keşke başımız belaya girmesin.
Evet.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs>
Şimdi o musakka muhabbeti var ya. O musakka muhabbetine ben o kadar çok takılıp güldüm ki bir ara.
Evet.
Masakka diyorum. <laughs> Yani ağzım öyle dönüyor. Reis, sniper'a gerek yok. Gel yüz yüze konuşalım. <laughs> Lazere gerek yok abim.